HÜSEYİNOĞULLARI Gayrimenkul olarak iki bin on altı yılından bu yana geçmişte olduğu gibi gelecekte de öncü rolümüzü devam ettirebilmek için gayrimenkul sektöründeki gelişmeleri çok yakından takip ederek güvenilir ve şeffaf bir hizmet sunuyoruz. Şirketimizi lider kılan en önemli özellikler, uzun vadeli bakış açımız, ülkemiz için çalışmaya ve iş arkadaşlarımızla birlikte ortak fayda yaratmaya verdiğimiz önem ve en iyi olma tutkumuzu her koşulda muhafaza etmemizdir. Bundan sonra da öncü düşünerek gerçek katma değeri üretmeye, yatırımlarımızı çoğaltmaya, istihdam sağlamaya ve gücümüzü aldığımız ülkemizin kalkınması için üzerimize düşeni yapmaya devam edeceğiz. Çıktığımız bu yolda bize güç veren, başarılarımızı sürdürülebilir kılan, bizleri yıllardır hep daha iyiye ve ileriye taşıyan iş arkadaşlarımıza, müşterilerimize, iş ortaklarımıza, paydaşlarımıza, ailelerimize ve tüm sevenlerimize gönülden teşekkür ediyorum. Saygılarımla Yönetim Kurulu Başkanı Osman HÜSEYİNOĞULLARI.